Konuşmalarını yapmak üzere İlimiz Valisi Sayın Münir Karaloğlu'nun kürsüye teşriflerini arz ederim.
Teşekkür ediyoruz. Değerli milletvekilimiz, değerli Bedensel Engelliler Federasyon Başkanımız, değerli çalışma arkadaşlarımız, değerli spor severler, şehrimize misafir olarak gelen değerli takımlarımızın sporcuları, değerli gençler, ampute takımlarımızın Türkiye Kupası maçlarını Diyarbakır'da oynanması dolayısıyla açılış törenindeyiz. Hepinizi kadim şehrimiz, kardeşliğin, hoşgörünün şehri Diyarbakır'ımızda ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade ederek hepinize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, ampute futbolu son yıllarda ülkemizde en çok gelişen branşlardan bir tanesi. Elbette ki bu tesadüfen değil. Ampute milli takımımızın hem Avrupa şampiyonalarında hem dünya şampiyonasında almış olduğu üst üste başarılar dolayısıyla ampute futboluna çok ciddi bir ilgi var. Her yıl kulüp sayısı da lisanslı sporcu sayımız da artıyor. Ben başta milli takımımız olmak üzere ampute futboluna destek veren bütün kulüplerimizi, sporcularımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bugün Diyarbakır'dayız. Biz ev sahipliği yapıyoruz. Sayın Bakanımız, İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Bey'in talimatlarıyla arkadaşları biz Diyarbakır'da ağırlıyoruz. Bir hafta boyunca Türkiye Kupası maçları burada oynanacak ve Türkiye Kupası'nı alacak takım inşallah Diyarbakır'da belli olacak. Ben turnuvaya katılan bütün takımlara başarılar diliyorum. Ama şunu ifade etmek istiyorum. Diyarbakır son dönemde hem gençlik faaliyetleri hem spor faaliyetlerinde Türkiye'nin önemli merkezlerinden, merkez şehirlerinden birisi oldu. Bunun için Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na hasreten ilim valisi olarak çok teşekkür ediyorum. Hem gençlik faaliyetlerimizde hem spor faaliyetlerimizde bugüne kadar götürmüş olduğumuz bütün Projelerimiz harfiyen desteklendi ve kabul edildi. Yakın bir zamanda sayın milletvekillerimizin de katıldığı Ankara'da çok büyük bir protokol yaptık. Hem Diyarbakır Valiliği Gençlik ve Spor Hizmet Müdürlüğü, Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyeleriyle beraber Diyarbakır merkez ve on yedi ilçede eksik olan bütün branşlarımızla ilgili hem spor tesisi hem gençlik kampları hem gençlik merkezleriyle ilgili şu anda çok büyük bir yatırımın içerisindeyiz. İnşallah iki bin yirmi ikide Diyarbakır Gençlik ve Spor Hizmetleri bakımından Türkiye'nin en iyi ili olacak. Bundan dolayı da Sayın Bakanımıza hasreten teşekkür ediyorum. Elbette ki bunların hepsinde liderlik Sayın Cumhurbaşkanımızda. Sayın Cumhurbaşkanımız biliyorum ki ampute milli takımımızda çok seviyor ve yakından takip ediyor. İnşallah buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza da güzel oyunlarla, fair play içerisinde güzel oyunlarla selam göndermiş oluruz. Ben tekrar katılan bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, baş göz üstüne geldiniz.
Kıymetli konuşmalarından ötürü Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz ve söze